Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından ihalesi yapılan OĞUZELİ BİYOGAZ SANTRALİ AÇIK ALANLARIN KAPATILMASI YAPIM İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik olarak yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. E, Kolon Metal İnşaat Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci teklif sahibi Ramazan Avan ama son teklifini e, son teklif verme tarih ve saatini geçirdiği için maalesef açamıyoruz. Şimdi Kolon Metal İnşaat'ın teklifini açıyoruz. E, teklif mektubunu açıyoruz. Evet, Kolon Metal'in teklifi beş buçuk milyon. Teklifine uygun diyoruz. Geçici teminat elektronik olarak sunulmuş ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeterlilik bilgileri tablosuna bakacağız. Evet, Kolon Metal'in yeterlilik bilgileri tablosuna baktığımızda teklif vermeye yetkili olunduğuna ilişkin bilgiler var. Elektronik geçici teminat mektubunun ayırt edici numarası belirtilmiş. Ayrıca EKAP'ta kayıtlı olan iş deneyim belgesi numarası belirtilmiş. Böylelikle yeterli bilgileri tablosuna var diyoruz. Evet, böylelikle ihaleye teklif veren tek isteklinin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunmaktayız. İhalenin sonunda ihaleye ait olan yaklaşık maliyeti açıklayıp ihaleyi sonlandıracağız. İhalenin yaklaşık maliyeti dört milyon altı yüz doksan yedi bin iki yüz seksen üç T L yirmi sekiz kuruş.